Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün biz Ece ile birlikte şey oynayacağız.
Kağıt. Arkadaşlarımızla bugün
Vampir köylü oynayacağız.
Bekle, kağıdını veriyor Tuğsem.
Çok ses var.
Tuğsem arkadaşım evine geldi.
Ben de.
Şimdi hepimiz vampir
Tamam, sen al. Bekle, karıştırıyorum.
Evet.
köylü oynayacağız şöyle.
Vampir köylü oynayacağız. Kaç kişiyiz?
Şimdi Tuğsem kendi kanalına
Uuu, çok iyi direkt.
Evet. Burada iki kamerayla çekiyoruz çünkü arkadaşlar.
çekiyor. Ben de kendim çekiyorum.
Arkadaşlar Siren Kafa videosu.
Şimdi çekeceğiz bakın. Gel.
Ya kızım niye bana Siren Kafa videosunu göstermiyorsun sen?
Şimdi çek.
Ben
Kapatın.
Ben sadece arkadaşlar
Açıyor.
Tamam arkadaşlar, çekeyim herkesin kağıdı.
göstereceğim, konuşmayacağım. Arkadaşlar sandalyelere oturuyoruz. Ben bu sandalyeye oturacağım.
Aynen.
Gel bakalım sen de gel.
Ben giriyorum. Ben sandalyeye giremiyorum. Bütün masayı biraz.
Gel oturun.
Arkadaşlar şu anda neredeyse iki kanal.
Vampir olan kişi.
Bekle kapanayım ben, kapanayım.
Tuğsem sen de kapat. Tamam. Şimdi vampir uyansın. Diğerleri uyanmasın.
Sadece vampir yansın.
Çok sessiz ama.
Eliyle göstersin öldüreceği kişiyi. Vampir bir öldüreceği kişiyi seçti. Şimdi doktor uyansın. Kurtaracağı kişiyi seçsin.
Kesin Lina doktor.
Doktor kapansın.
Korkuyorum.
Herkes uyansın.
Arkadaşlar birkaç gözükmüyor.
Vampir birini öldürdü ve doktor yanlış kişiyi korudu. Ölen kişi Tuna.
Ne?
Ne? Tuna mı?
Kim vampirdi?
Kim vampir olduğunu söylemiyoruz. Turlar devam ediyor.
Ben vampir olarak Ece'den şüpheleniyorum. Çünkü neden?
Neden?
Cemre'nin sesi böyle geliyordu. Sanki içten geliyordu.
Cemre?
Cemre.
Cemre kim lan?
Benim.
He.
Arkadaşlar bir karışıklık oldu.
O yüzden
Ben size şaka yaptım.
Tamam iyi, zaten öldü çocuk.
Tamam. Çocuk.
Lina da zaten doktor. Yani çünkü doktor %100,
Yo.
Bence
çünkü Lina çok geç dokunuyor.
Sen şimdi bizi buradan izliyorsun.
Genelde çok geç dokunuyor Lina.
ben Cemre'den şüpheleniyorum.
Doktor Şemsi şimdi yandığı için burada bizi izliyor.
Ben Ece'den şüpheleniyorum vampir olarak.
Şimdi oylama yapıyoruz.
Lina'nın da doktor olduğunu düşünüyorum. Tamam.
Evet. Şimdi Tuğsem oyun kime?
Ben Ece'den şüpheleniyorum.
Cemre oyun kime?
Ben vampir olarak
Tuna öldü bu arada.
Ben vampir olarak mı?
Ece'den.
Ece, vampir olarak kimden şüpheleniyorsun?
Cemre.
Ben
Tuğsem, vampir olarak kimden şüpheleniyorsun?
Ay Lina. Lina.
Ece'den.
Lina. Evet, Ece 3 oyla, Cemre 1 oyla, Ece ölüyor. Ece vampir miydin, köylü müydün, doktor muydun?
Vampir.
Yay, ben sandım.
Aa!
Kazandım.
Böyle gelir, zır gider, zır gelir. Doktor Lina mıydı?
Evet.
Tamam bak ben nasıl biliyorum?
Doktor Şemsi yandı.
Doktoru ben aynen anlamadım.
Çünkü Cemre böyle konuşuyordu.
Vallahi.
Arkadaşlar ben çok böyle içten geliyordu ses.
O zaman konuşmayın.
O yüzden. Konuşmak yok o zaman. Bak anladım hızlıca.
Aynen.
Şimdi ikinci tur.
Şimdi herkes kağıtlarını versin, katlayın.
Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci turdayız.
Arkadaşlar böyle daha güzel görünüyor.
Evet.
Sen beni çek.
Gel Ece çek.
Arkadaşlar beni gördü.
Tuğsem bana
Sen de göster kameradan.
Ya.
Beni arkadaşlar gördü. Arkadaşlar kapanıyoruz. Evet.
Kapanıyor.
Şimdi kapanıyor.
Şimdi herkes kapansın. Vampir uyansın. Birini öldürsün, eliyle göstersin. Vampir kapansın. Doktor uyansın. Birini kurtarsın.
Evet.
Doktor kapansın. Herkes uyansın.
O doktor kapansın, herkes uyansın. Çok güzeldi.
Tamam.
Doktor kapan.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ölen kişiyi açıklıyorum. Doktor yanlış kişiyi kurtardı.
Ben mi öldüm? Kim?
Ölen kişi Ece.
Ece mi?
Ben seni öldürdüm. Ben
Niye söylüyorsun?
Ya sen neden söylüyorsun?
Niye söylüyorsun?
Daha şüphelenmedim bile.
Ben Tuğsem.
Arkadaşlar oyun bozuluyor sadece. Oynamıyoruz ki.
Arkadaşlar Cemre söyledi, o yüzden yine baştan Tuğsem ben senden şüpheleniyorum, biliyor musun? Ben sana zannediyorum.
Aa, doktor kimdi?
Ben ya şüphelenme zamanı olmaz.
Ben doktor, sen yine doktor muydun?
Ya bu da hep aynı şey çıkartıyor.
Evet ben de.
Arkadaşlar bu işin içinde bir şey var ama. Ben bir şey çözeceğim.
Evet.
Var.
Üçüncü turda yeni seçim.
Fazladan kağıt.
Sendin herhalde. Dikkat.
Hayır. Şimdi herkes kapansın.
Ay ben çek.
Oh.
Ben.
Vampir uyansın.
Herkes kapansın mı?
Birini öldürsün.
Herkes kapansın.
Doktor uyansın. Birini korusun.
Kimi yapsam? Allah. Ne?
Evet, Tuna belli etti.
Belli ettim.
Tuna belli etti.
Kimi yapsam dedi.
Açıyor.
Uyan uyan. Ya. Ya Tuna belli ettik ya.
Evet yani.
Kimi öldürsem
En baştan ya.
Kimi bak, oyun kuralları belli etmeyeceksin.
dedi.
Bu kadar basit.
Ya.
İçinden düşün.
E tamam ya, doktor artık.
Hatta
Bir daha başlamayalım bence.
Bence de bir daha başlayamayalım. Sen kartını ver.
Tamam artık doktor.
Kart değil kağıt.
Tamam hadi kime iyileştiriyorsun iyileştir.
tamam ben
Tamam, evet. Vampir aynı kalacak.
Tamam.
Tamam. Birinin kartını alıyorum. Tuğsem ver kağıdını.
Ben
Vampir sen de vallahi hiç bilmem. Neyse tamam, şimdi Tuna ile aranızda Tuğsem al bu kağıdı. Tuna da al sen şunu. Tamam. Şimdi tekrardan yapıyoruz.
bekle.
Kapansın herkes.
Ben bir şey göstereceğim.
kapat.
Herkes kapansın. Tuna kapan. Vampir uyansın.
Herkes kapatsın.
Birini öldürsün. Doktor uyansın. Birini korusun, kendini de koruyabilirsin bu arada.
Herkes uyansın.
O.
Oynadı.
Doktor doğru kişiyi korudu. O yüzden kimin öldüğünü söylemeyeceğim.
Oy.
Kim öldü?
Ye, doğru kişiyi korumuş.
Kim var peki?
Evet. Vallahi helal olsun doktora. He.
Doktor Tuğsem bir kere.
Korumuş derken.
Tamam neyse hadi.
Evet.
Evet devam ediyoruz.
Şimdi kimden vampir olarak şüpheleniyorsunuz? Ki birisi ölmedi.
Bak beni korudu.
Ne?
Bir kere Tuğsem.
Bir şey söyleyeceğim. Bence Cemre yakın bir somut çünkü hani 2 dakikada nasıl öyle 2 dakikada dokunup sen kimden şüpheleniyorsun? Ben sana söyleyeceğim.
Vampir olarak mı doktor olarak mı?
Evet. Vampir olarak. Ben
İkisini de söyleyeceğim. Ben vampir olarak Tuna'dan şüpheleniyorum.
yok.
Doktor olarak da ablamdan şüpheleniyorum yani.
Tamam o zaman şimdi ben söylüyorum.
Çünkü çok yakınımdan dokundu.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Dur Tuğsem.
Tamam, Tuğsem söylesin.
Söyle.
Sonra sen söylersin. Sonra Ece söyler.
<clears throat> Ben vampir olarak Ece'den şüpheleniyorum.
Ben de. Ay yok ben de.
Doktor olarak ta şu an şüphelenmesi yok.
Tamam.
Ben doktor olarak Tusem'den şüpheleniyorum. Vampir olarak da senden şüpheleniyorum.
Evet. Ece sen?
Ben vampir olarak Tuna'dan şüpheleniyorum. Doktor olarak Tusem'den.
Tamam. Evet. Şimdi oylama yapacağız. Tusem'e vampir olarak oy verenler. Yok.
Ama söyledi.
Onu mu?
Ben de.
Bak Tuna 3 kişi vampir dedi. Cem'e bana bir kişi vampir dedi.
Bana hiç kimse Cemre demedi. Benim oyum yok.
Cemre demedi sana.
Bana bir kişi vampir dedi. Tuna 3 kişi vampir
Benim oyum yok.
O zaman Tuna mantıken ölüyorsun.
dedi.
Vampir miydin, köylü müydün, doktor muydun?
Köylüydü.
Tamam, öldün.
Öldü.
Tamam.
Yalnız bana birisi dokundu yani.
Evet.
Göstermedi ama dokundu bana.
Ne? Bu kağıdı alın. Benim aldığım kağıtlar öldü.
Hayır, kağıdın sende duruyor.
Çok yakından dokundu bir de ama.
Şimdi Tuna sen bakarsan vampirin doktorun kim olduğunu söylersin diye sen de kapanacaksın gene.
Bence sen dokunmuşsun gibi şuradan dokundu gibi geldi.
Ha yalnız şey kartları. Kartları şey.
Evet. Şimdi herkes kapansın.
Dur söylesene kimin vampir olduğunu.
Hayır söylemiyor.
Hayır. Kimin vampir olduğu söylenmeyecek. Tamam, kapansın herkes.
Ha tamam.
Ya lütfen öldürmeyin.
Vampir gene uyansın ve birini öldürsün.
Yine bu kadar sensin.
Belli olmadı mı hala?
Şimdi doktor uyansın ve birini öldürsün. Ay, birini öldürsün diyorum. Birini korusun. Kendini koruyabilir de. Herkes uyansın. Doktor doğru kişiyi korudu. Herkes uyansın.
Ha. <laughs> Ak.
Doktor doğru kişiyi korudu.
Doktor.
Bakalım kim doktor?
Evet. Şimdi tartışın.
Şu eşek sıpası doktor kim?
Sen.
Sadece Tuna öldü şu an.
Şu an sadece Tuna öldü, evet.
Evet. Doktor ikide bir doğru kişileri koruyor ya.
Gerçekten doktor kimse
Doktor aynı kişi mi ki?
Evet.
helal olsun
Vallahi.
Harbiden.
gerçekten.
Doktor aynı kişiler mi?
Doktor bir kişi zaten.
Doktor bir kişi, vampir bir kişi.
Ama kim işte? Ben ablamdan şüpheleniyorum.
Terledim. Terledim.
Ben ablamdan şüpheleniyorum.
Güven.
Evet. Şimdi Tuğsem kimden vampir olarak şüpheleniyorsun?
Ece, Ece, Ece.
Cemre, kimden vampir olarak şüpheleniyorsun?
Ben vampir olarak...
Ya Ece değil artık. Doğrusu bu.
Tamam. Ben
Ece, vampir olarak kimden şüpheleniyorsun?
Ben de vampir olarak ondan şüphelendim.
Lena, neydi?
Lina.
Lina.
Lina, vampir olarak kimden şüpheleniyorsun?
Ece.
İki Ece,
İki Lina.
iki Lina.
Lina.
Şimdi oylama yapılacak. Ece diyenler.
Oh.
Ben
Ben yoksun.
Ha, sen yoksun.
olarak.
Ha.
Vampir olarak.
Vampir olarak Lina diyenler.
Lina diyen. Aa, bu arada sen oy veremiyorsun.
Lina diyenler.
Ben.
Ben oyunda tamamen öldüm.
Ha, bir saniye. Sen de oy veremiyorsun. Gene 1-1 oluyor.
Niye ben oy veremiyorum?
Ya çocuğum sen oylamadasın Lina mı Ece mi diye.
Ha tamam.
Heh, tamam. Dolayısıyla Tuna da oy verecek. Ya da ben.
Tuna.
Tuna, evet. Ece mi vampir olarak şüpheleniyorsun yoksa Lina mı? Ece. Ece dolayısıyla ölüyor. Ece, vampir miydin, doktor muydun, köylü müydün?
Vampir.
Aa!
Ya!
Güvenme bana. Ben seni korudum.
Sen doktor muydun?
Bu arada Tuğsem dokunma birine.
Aynen doktordum.
Dokunmuşum ben. Alışmışım.
Ya bakın arkadaşlar ben şey zannettim.
Tuğsem'in doktor olduğunu anladım ben.
Doktorun ablamın olduğu zannettim. Yani sanki bana buradan Tuğsem doktor. Evet. Tuğsem videosu gelmesini istiyorsanız like atın.
Tuğsem benimkini koyar mısın?
Tek amacınız bu yani. Like atmak.
Şu çiçeği de koyabilirsin.
Abone olmak, beğenmek.
Benim hep aynı çıkıyor.
Aa o düşer orada.
Yani tek amacınız bunlar.
Hı?
3 görev.
Seninkini açamadın mı?
Onu da söyleyeyim.
Ya hiç kimse görünmüyor.
Açtım açtım koydum.
Ha tamam, al o zaman.
Olsun ya boş ver.
Hadi.
Söyleme ne olduğunu.
Ben de görünüyorum sonunda.
Şimdi herkes kapansın.
Şimdi ne oldu?
Kazandım.
Vampir uyansın.
Herkes kapansın vampir uyan.
Bir öldüreceği kişiyi seçsin. Doktor uyansın. Koruyacağı kişiyi seçsin. Doktor kapansın. Herkes uyansın.
Habelek.
Doktor doğru kişiyi korudu. Kimin öldüğünü ve korunduğunu söylemeyeceğim.
Valla benim şey yapacak mıyız?
Evet.
Benim şüphelendiğim birkaç kişi var.
Şimdi kim vampir kim doktor diye, kim vampir kim doktor diye
Ben biliyorum kim olduğunu.
Evet.
tartışılacak.
Ben öncelikle
Ben vampir kim olduğunu.
Ben bekleyin bu sefer
Lina'dan.
Ben tahmin ediyorum da vampirim.
Lena'dan başlayalım. Evet.
Lina.
Sen Lina kimden şüpheleniyorsun vampir olarak?
Lina. Vampir.
Benden şüphelenme, ben değilim.
Ben
Ben yokum.
Evet, kazandım.
Ben
Ece.
Ondan Ece.
Ece.
Ece'den şüpheleniyorum.
Doktor olarak
Doktor olarak da Tusem'den şüpheleniyorum.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Ece pardon. Ece söylesin değil mi?
Tamam.
Ece'desin.
Ben vampir olarak Tusem'den, doktor olarak Cemre.
Tamam ben pişman olabiliriz. Evet.
Cemre vampir olarak kimden?
Cemre artık vuralım. Kimin olduğunu artık biliyoruz ikimiz de.
Vampir olarak kimden? Ve doktor olarak kimden şüpheleniyorsun?
Ben vampir olarak Tuna'dan şüpheleniyorum.
Suna yok.
Doktor olarak.
Var.
Var var.
Doktor olarak da ablamdan şüpheleniyorum.
He. Çok ayıp. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Vampir olarak Ece'den şüpheleniyorum çünkü Ece sabahtan beri bana yani suç atıyor, bana o yapıyor, kalkıyor.
Evet şimdi.
Sen bunu mu yapıyorsun? Ben niye sen?
Ben Ece'den şüpheleniyorum.
Sen çok belli ettin ki şu an.
Bekle. Ben Ece'den şüpheleniyorum.
Ben belli ettiğini düşünüyorum. Tamam.
Doktor olarak da Cemre'den şüpheleniyorum.
Evet.
Ya of.
Bana iki tane kişi dedi.
Cemre'ye, ay Tusem'e oy verenler.
Vampir mi doktor mu?
Vampir olarak.
Tuğsem'e oy verenler.
Ben demiyorum.
Ben doktor olarak verdim.
Ben vampir olarak.
Vampir olarak da.
Hayır, vampir olarak başka var mı?
Ben.
Ben vampir olarak vermedim.
Tamam, evet. Cemre'ye oy verenler vampir olarak.
Yok.
Bir tane var. Cemre senin oyun.
Ya acaba ben oyumu mu değil?
Ha tamam.
Oyumu mu değil?
Ece'ye oy verenler vampir olarak.
Ben.
Ya yapmayın. Köylü.
Ha ben.
Köylü var.
Ben de belli ediyorsun.
Evet.
Gerçekten bak.
Hayır.
Lena'ya vampir olarak şüphelenenler.
Vampir mi dediniz? Yok.
Yok.
Ya niye?
Tuna'dan vampir olarak şüphelenenler yok.
Ya
Hayır.
Yok.
Bir kere oy verebilir.
bana vampir demeyin.
Ece öldü. Doktor muydun, köylü müydün, vampir miydin?
Doktor.
Ne?
Köylüler. Ha, iyi oldu size.
Doktor.
Evet, artık vampir kimi seçerse öldü.
Dedim size niye bana vampir dedin?
Ben doğru dedim. Ben Tuna'ya vampir dedim, ablama doktor dedim.
Ben niye? Ben
O zaman ha bir saniye. Bir saniye tekrardan oylama yapayım.
Yanlış ben şey yaptım.
Bir saniye.
size neden vampir demeyin,
Ya ama
Bir saniye.
bana demeyin diyorum.
sen ne bileyim ben suç attın.
Hadi.
Ama suç atmadım ki, bak gördün mü?
Bir saniye tekrardan oylama yapıyoruz. Tuğsem kime oy veriyorsun?
Ben şimdi bitti.
Oyun değiştiremezsin. Neyse Ece'ye verdik. Bunda karışıklık oldu. Cemre kime oy verdin sen?
Püh yazık. Bu da bana verdi.
Vampir olarak.
Hepsi bana verdi.
Hayır, hayır bu doktor olarak sana vermiş.
Ha tamam tamam.
Evet. Ben vampir olarak Tuna'ya verdim.
Ece ben.
Doktor olarak.
Tamam Ece sen kime verdin? Vampir olarak oyunu.
Tuğsem evet.
Tamam o zaman bir tane Tuna, gene iki tane.
Evet mi? Tusen vampir deme.
Hayır.
Tusen vampir.
İki tane Tuğsem.
Ama evet. Bir tane Tuğsem.
Bir tane Tuğsem yok. Ha evet bir tane Tuğsem var.
Bir tane Tuğsem.
Ece iki tane olduğu için Ece evet doktorumuz öldü.
Ya.
Evet. Şimdi gözümüzü yeniden kapıyoruz.
Ya
Ben
Evet sen de.
Tusen vampir ya. Tusen vampir.
evet kapanın.
Benim bir şey.
Doktoru biliyoruz, vampiri bilmiyoruz şu anda.
Hı.
Değil mi?
Kartlarınızı
Ben biliyorum vampiri
Kapan
değiştirmeyeceğim mi?
biliyorum.
çocuğum.
Ben vampir.
Vampir uyansın ve birini öldürsün.
Herkes uyansın, birisi öldü.
Doktor yok.
Ölen kişi Lena.
Lina.
Lina. Öf. Lina. Ölen kişi Lina.
Yanılabilirsin Tuğsem.
Sen de gözlerini kapatın.
Lina.
Sen de kapatın.
Evet.
Ben kapamadım. Ben çıktım ya.
O kapanmaz. Kapanmasa da olur çünkü o söylemez zaten kimin vampir olduğunu.
Evet.
Tamam.
Bak Cemre değil mi?
Lina öldün,
Ne?
Cemre değil mi?
Allah rahmet eylesin.
Ne?
Vampir.
Aa.
Evet. Şimdi herkes kapansın.
Ama
Ay soruşturma yapın.
ben Lina'dan şüpheleniyorum arkadaşlar.
Tuna oynuyor mu?
Evet.
Lina öldü çocuğum.
Tuna oynuyor mu?
Aa.
<laughs>
Çok sandım.
Ben vampir olarak Tuna'dan şüpheleniyorum.
Ben de. Çünkü Tuna hiç oynuyor musun oğlum sen?
Tuna sen.
Oynuyorum.
Bak ilk önce şey yapıyordu, gülüyordu
Tuna.
Aa.
ama şimdi belli etmemek için bence gülmemeye çalışıyor.
Konuşmuyor.
Evet işte o yüzden ben Tuna'ya vampir diyorum.
Ya bir daha düşün. Bir daha düşün.
Tuna sen kime oy veriyorsun?
Etrafa bak.
Bak Cemre seni yanıltır.
Bakma.
Ay Cemre diyorum. Ece seni yanıltır.
Ya hayır.
Cemre sen güven.
Etrafına bak.
Ben Ece'den şüphelendim ama doğrusu kimin olduğunu çok iyi biliyorum.
Yanlış.
Ben sonra şey
Evet.
Ben
Ya. Bir görürsün şimdi.
senden şüpheleniyorum.
Evet.
Ben Cemre'den şüpheleniyorum.
Oylarla Tuna öldü.
Ne?
Evet vampir.
Yalnız benim kağıdım
Vampir Tuğsem'di.
Ben
yırtıldı.
Bak.
kazandım. Böyle gider.
Bak.
Böyle gelir.
Aferin Tuğsem cidden çok iyiydi.
Yalnız benim kağıdım yırtıldı.
Arkadaşlar çok güzeldi.
Bir şey olmaz.
Ya ablam bana yanlış bildin diye o biliyor diye bana vuruyor.
Vurmadım ya. Bak diyorum. Bak diyorum. Sana inan dedim.
Bak
Dur ben buna yeni kağıt yapayım en iyisi.
Arkadaşlar benim vampir kağıdım birazcık kötü olmuş.
Bu
Ben yeni vampir kağıdım.
yeni yazalım ya.
Tuğsem ne yaptı bu kadar? <laughs>
Benim de artık yırtılmış, baksana yırtıldı artık.
Yok yani. Bekle vampir yazalım.
Yazın. Yazın.
Benim kağıdım yırtıldıysa
Baştan başlayalım her şeye. Bütün
ben buna köylü yazdım.
Benim çizgim yırtıldı. Arkadaşlar vampir kazandı, çok mutluyum. Yani ben kazanırım.
Tuğsem.
Her zaman ben kazanırım.
Benimkisine de yaz, köylü yaz.
Ha.
Bak yırtıldı
Beni
Tamam onu
küçücük.
bilemedin. Beni bilemedin.
Bir köylü tamam.
Ben bilerek yaptım. Ben belli
Bu ne?
Hayır o orada bir şey yazılmıyor.
olmaz. Yok, yoksa belli olacaktı seni seçmeseydim.
O ne, vampir mi? Tamam.
Köylü. Bu vampir ama bu vampir.
Ha tamam. Tamam. Yeniden kağıtları yapıyoruz o yüzden.
Bu da köylü.
Sen vallahi billahi çok iyiydin. Tamam. Bir saniye.
Yeni oyun için çekiyoruz.
Tuna al.
Ne olduğunu göstereceğim.
Öleyim inşallah.
Girebilirsin.
Gözüm kapamayacak.
su getireyim.
Hayır bir dur bir dur.
Çünkü ben de susadım.
Çünkü ben.
Bir dakika.
Gidiyor.
Bir dakika.
Neyse.
Bunu arkadaşlar
Kim olduğunu aşırı merak ediyorum.
Evet.
Görmek için.
bir sonraki tur oynuyoruz yine.
Bu arada vampirin kim olduğunu çok merak ediyorum. Herkes kapansın.
Durdura durdura oynuyoruz. <laughs>
Aynen.
Herkes kapansın. Kapanın. Tamam. Şimdi vampir uyansın. Birini öldürsün. Doktor uyansın. Birini korusun.
Doktor birini korusun. Herkes uyansın.
Ben ilk önce başlayacağım.
Evet. Doktor yanlış kişiyi korudu. Dolayısıyla bir ölümümüz var. Ölen kişi Cemre.
Bir şey diyeceğim.
Bakın.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
İnşallah.
Cemre benden şüphelenmiyordu.
Evet
Tuğsem bence doktor.
ben Tusem'in köylü olduğuna inanıyorum. Ablamın da doktor olduğuna inanıyorum.
Tamam dur.
Vampir kim inanıyor?
Aa, kafam karıştı yeminle.
Vampire bu.
Arkadaşlar.
Ya ben galiba vazgeçemeyeceğim ama bir dakika.
Vampire ben. Vampire ben de.
Tuna!
Lina'ya.
Bence Lina hiç vampir
Tuna
Tuna sen vampir misin?
olmamış gibi ya.
What? Ben hiç vampir
ya
Vampir gibi.
olmadım.
cidden. Herkes gözüne bak.
Tuna bence.
Evet Lina kim? Vampir.
Bak şimdi.
Sence?
Sen vampirsin. Tuğsem de doktor.
Benim vampir olduğuma inananlar kanıtı var. Benden Cemre az önce şüphelenmiyordu.
Evet.
Ve Cemre öldü. Yani bir
Cemre'cim sen biraz sonra vampirin kim olduğunu görürsün. Bak buralara da iyi bak.
kanıt var.
Bak şuna da iyi bak.
Kanıt var.
Var da.
Bak bak iyice gözden zaten biraz sonra vampirin kim olduğunu öğreneceksin.
Ya ben ya sen diyeceğim ya o diyeceğim şimdi.
Evet kısacası tamam.
Tamam.
Bir saniye bu sefer şeyden başlayalım.
Adel sen gördün mü? Ben.
Evet gördüm. Bu sefer şeyden başlayalım senden.
Ama ben sana ayak sesi.
Hayır.
Evet. Tuna.
Ben size zaten inanmıyorum.
Tuna'ya oy verenler Tuna'nın vampir olduğuna.
Attım şu an. Direkt attım.
Şu an ben direkt atıyorum.
Ya
Hayır sen öldün zaten.
Aa, ölüyüm ben.
ben emin değilim ya.
Ya.
Evet.
Tuna konuş abi.
Tamam konuşacağım tamam.
Konuş. Ya konuşacak bir şey bulamıyorum.
Bir dakika Tuna vampir mi?
Tuna 2 oy. 3 oy. Tamam.
Hayır.
Tuna zaten direktman öldü.
Ben oy veremiyorum.
Tamam. Tuna vampir miydin, köylü müydün, doktor muydun?
Ben köylüydüm.
Evet, bir köylünüz daha gitti arkadaşlar.
Bak. Ya
<laughs>
Şu an arkadaşlar şu an bir doktor, bir köylü, bir vampir kaldı.
bir daha oynayabilir miyim?
Ne?
Bak.
Ece sen misin?
İkinizden ama Lina da az önce şey demişti.
Ben Lina'dan şüphelenmiyorum.
Lina az önce şey demişti.
Lina sana güveniyorum.
Evet, kısacası şu an tartışma bitti. Herkes kapansın, sen de kapan, sen kapanmana gerek yok.
Lina az önce şey demişti. Tamam.
Barış sen öldün.
Ben kapanmıyorum arkadaşlar, ben ölüyüm.
Vampir olduğuna bakarsın ama sakın söyleme. İçinden bir şeyler konuş ama sakın dıştan konuşma, tamam mı?
Tamam.
Vampir uyansın. Birini öldürsün. Doktor uyansın. Birini korusun.
Doktor kapansın. Herkes uyansın. Doktor doğru kişiyi korudu. Lina uyan.
Ben gördüm.
Doktor doğru kişiyi korudu. Dolayısıyla kimin öldüğünü açıklamayacağım. Evet, şimdi tartışın.
Bir kişi ölmedi ki.
Ben bir şey diyeceğim.
Evet. Tamam yine başla, ben söylemek istiyorum şu an.
Ben bir şey diyeceğim. Bence.
Artık kararım evet.
Ben şu anda kimin olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim.
Tamam evet.
Çünkü benim gözüm açıktı ben.
Kimden şüpheleniyorsun vampir, ben mi o mu?
Vallahi ben vampir değilim, ikiniz kaldınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Ben Lina'ya inanıyorum. Çünkü sabahtan beri Lina hani böyle duruyor.
Ben biliyorum.
Çocuk onaylamalarını yapıyor, bitiyor.
Ben şey yaptım. Ben...
Bence ben Ece olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü Lina'nın da doktor olduğunu düşünüyorum.
Yalnız arkadaşlar farkındaysanız Lina hiç vampir olmadı.
Sus söyleme.
Ya da doktor. Ha, doktor bir ara oldu ya.
Ben Lina'nın vampir olduğunu düşünmüyorum.
Şu an sizin oylarınıza göre Lina hiç vampir olmadığı düşünülüyor.
Lina sen benim kardeşimsin, sana güveniyorum.
Şimdi kim vampir?
Ben bakın arkadaşlar size de söylüyorum.
Ben mi vampirim?
Ben %100 Ece'nin vampir olduğunu düşünüyorum.
Lina, her şey senin oyuna kalıyor.
Arkadaşlar Tuğsem %100 benim vampir olduğumu düşündü.
Her şey bunları inandırma. Bunları inandırmaya çalışmayın arkadaşlar. Bunlar ölü. Tamam.
Bu böyle değil.
Bu ölü değil.
Ben
Bu canlı. Bu
Şimdi
ölüyüm.
insan.
Ece Tusem'i, Tusem Ece'yi düşünüyor.
Tamam %100.
Her şey senin oyuna kaldı Lina.
Aynen.
Ablanı mı? Yoksa ablanın en iyi arkadaşını mı?
Bence Ece vampir.
Tamam, Ece iki oyla öldü.
Ya.
Ece doktordu. Tusem vampirdi.
Ya Tuğse. Su gider, vız
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Lina ya.
gelir, gider gider, gelir gelir.
Ya ben köylü oldum.
Bir şey. Arkadaşlar video çok eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum.
Evet,
Arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.